Evet, biz hazırız. <laughs> Biz de hazırız. Şimdi sizden kaplumbağa çorbası yapacağız. Git buradan. Affedersin. Hadi Leonardo. Rafael hadi yardım et. Al sana, al sana, al. Bu da ne?
Uh-oh.
Hey Donatello, hadi her zamanki gibi. Hayır olamaz, biz kaybedemeyiz. Ninja kaplumbağa presi. <laughs> Hey patron, yardım et bana. Hey bırak beni. <coughs> Bırak beni. Hadi yakalayalım onu, sıkı tutuyorum, hadi hadi. Ay, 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 ay. Oh. Ay. İşte bu biraz acıdı. <laughs> Bu da ne? Bu iğrenç şey de ne böyle? Aa! <laughs> Yardım edin! Buradayım, yardım edin! Oo, olamaz, geldim geldim. <laughs> Çaktırmadan kaçabilirim. Oo, hayır, ne oldu burada böyle Rafael? Aa, hayır, bilmiyorum ama kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Eyvah, ne oldu sana böyle? Bu olamaz. Onlar Rafael'i küçük bir kaplumbağaya çevirdi. Hayır, bu çok kötü. Rafael şimdi bebek kaplumbağa mı? <laughs> Merhaba. Hey dur dur, nereye gidiyorsun böyle? Sıkı tut, sıkı tut onu. Peki biz şimdi geri nasıl döndüreceğiz? Nasıl büyüyecek?
Merhaba, benim adım İbrahim. Ben her şeyi gördüm. Rafael'i geri döndürmemiz gerekiyor. Ne yapabiliriz?
Aslında ben onu geri döndürebilirim İbrahim. Ama laboratuvar malzemelerine ihtiyacım var.
Bak, benim bir mikroskobum var. Ve burada da kimyasal tüpler. Hadi öncelikle şu şeyin ne olduğuna bakalım ve analiz yapalım.
Evet. Şimdi mikroskopla bakacağız. Acaba bu şey neyin nesi? Hadi şimdi bakalım. <gasps> Hı hı, hı hı. <gasps> Anladım. Bizim acilen bir panzehir yapmamız lazım.
Bir de ben bakayım.
Donatello, peki sen ne gördün? Sen ne düşünüyorsun?
İbrahim, ben panzehir hazırlayabilirim. Ben panzehiri hazırlarken siz de küçük kaplumbağayı sıkıca tutun. Acaba hangisi? İşte bu.
Donatello panzehiri hazırlarken biz de küçük kaplumbağaya yemek hazırlayalım. Ay Rafael'e, hadi sen de benimle gel.
Ne? Yemek mi? 10 tane pizza yiyebilirim.
Ben size en sevdiğiniz yemek olan pizzayı hazırladım. Afiyet olsun.
Pizza, pizza, pizza. Pizzaya bayılırım.
Pizzayı ben de çok seviyorum. Sen seviyor musun pizzayı?
Ha, Rafael, neden pizza yemiyorsun? Sen pizzayı çok seversin. Gerçekten o neden pizzayı yemiyor? Çok tuhaf.
Çünkü o daha küçük. Ona biz pizza vermeliyiz. Al, al hadi afiyet olsun.
Ne o? Artık pizza sevmiyor musun?
Ha, tabii ya, o daha küçük. Pizzayı tamamen yiyemez. O yüzden ona pizza püresi yapacağım. Pizzanın peyniri. Sonra domates, yeşillik, biber, domates sosu ve ekmek. Hepsi tamamdır. Şimdi karıştırma vakti. İşte hazır.
Aa, İbrahim, o bunu gerçekten yiyecek mi? Aa, gerçekten iğrenç görünüyor.
Hadi bakalım, yiyip yemeyeceğine bakalım. Hadi hadi. Güzel değil mi? <laughs>
Vay canına, o gerçekten çok sevdi.
Aferin sana. Bak, bütün tabağı bitirdi. Donatello belki panzehiri hazırlamıştır. Hadi gidip kontrol edelim. Gel gel, birlikte gidelim.
Geldik geldik. Hadi gidelim. Donatello, ne yaptın? Panzehiri hazırladın mı? Tabii ki de hazırladım. İşte burada.
Donatello, aferin sana. Hadi işe yarayıp yaramadığına bakalım.
Aa, ne oldu? Ne oldu böyle? Neden ben yapış yapışım? Aa, Rafael, Rafael, işte buradasın Rafael. Canım arkadaşım. Donatello, aferin sana. Mükemmel iş çıkardın. Hey, neler oluyor? Ben neden böyleyim? Neden ben yapış yapışım?
Önemli bir şey değil, önemli bir şey değil. Ben sana sonra anlatırım. Seninle de şimdi vedalaşma vakti. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.